Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyorum. Bildiğiniz gibi sezon 16 geldi ve ben size platin olduğumda video çekmek istedim. Platin kademesine ulaştık. Taça doğru kasacağız. Ama bu videoda taç olamayacağımız için platin 2 olacağız. Hadi bakalım. Biz hemen bir maça girelim. Arkadaşlar, biz hemen oynayacağımız yeri seçiyoruz. Rank kasacağımız için düzgün bir yere atmamız lazım. O yüzden de ben burayı tercih ettim. Biz hemen oraya atlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, atladık, lootumuzu yapacağız. Arkadaşlar, artık her gün video yapmaya çalışacağım. Hatta 2 günde bir artık size video yapmaya çalışacağım. Çünkü video atamadığımdan abone sayısı da yok. O yüzden biraz şey oldum yani, üzüldüm. Among Us videosunu da çekmemi istiyorsanız 5 like atarsanız sevinirim. Şu zombi öldürme, arabayla zombi öldürme oyunu da zaten <clears throat> videosu gelecek size. Mesela bu video yarın gelecek. Yani ne zaman oluyor, bir dakika. 31 Kasım'da YouTube kanalımızda olacak bu video arkadaşlar. Garanto diye 2 de diğer gün olacak. Yani onu bilmiyorum, hesaplayamayacağım. Biz hemen loot yapıp geliyoruz. Arkadaşlar, burada tek bu pompanın adını unuttum. DPS ile SLR buldum. Prison'a geçiyoruz. Hemen let's go. Evet arkadaşlar, Prison'a vardık. Biz buradan loot çıkartıp geliyoruz. Arkadaşlar, lootumuz tamamlandı. Ayak sesi var. Buradan gideceğim arkadaşlar. Hemen alana gideceğiz. Biz hemen alana gidip geliyoruz. Let's go. Arkadaşlar, geldik. Biz hemen lootlayalım burada da. Evet arkadaşlar, lootladık buraları. Yakıt basacağım, ne olur ne olmaz. Aa, yakıt bıraktım. Şunu basalım bir. Bir dikey tutamak olsaydı iyi olurdu da. O yok işte. Tamam, bunu buradan bıraktık arkadaşlar. Of, oyun çok pis kastı. Şurada bir enerji çek.
Şu yakıtı bir fulle, arabanın yakıtına fullleyeceğim. Nasıl? Arabadaki yakıtı basmamışım ya. Lan ben bastım diye hatırlıyorum. Burada böyle bekleyeceğiz. Bunu basalım, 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 basalım. Hop. Tamam. Şimdi gideceğiz. İçeriden bir tane daha yakıt alacağız. Çantamızda duracak. Of, göçebe M4. Güzel. Güzel güzel, bayağı iyi. Şuraya aldık. Böyle. Dörde tak. Bak. Bir dakika, oyun bug'a girdi. Oha. Heh. O bug'ı gören, aha, arkama drop attı. Bir dakika. Bir dakika. Acil o drop'u alayım ya. O drop'un lootuna çok ihtiyacım var. Aa, araba gidiyor. Aa, mesafesi de çok kötü. Arkadaşlar hassasiyetimin kötü olduğunu anladım. Böyle oradan bir adam gitti. Hop hop hop. Fark ettiler, fark ettiler. Kaç oldu geri. Tam bunların da hassasiyeti kötü gibi. Tek o sakin sakin. Sakinleş biraz dostum. Şurada yatıp taramam yok mu onu? Ha, o da benden yedi. Hadi göster hadi. Aa! Ya bu ne ya? Hadi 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 hadi. Göster bana. Rush mı gitsem diye düşündüm şu an. Yakın mesafesi iyi olabilir adamın. Evet dedi.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaçıyor. Ne yapar? Raşa mıydı killi adama ya? Ya üf, git Raşa ya. Vallahi adam benden daha korkak çıktı. Git Raşa. Bir buz içelim. Hadi. Bak şöyle yanlı gidersen bayağı iyi olur. Şöyle çukurdan gidersen bayağı iyi olmaz mı? Kaçtı mı bu? Kaçmış ya. Hadi gidelim aşağıya. Adam kaçmış gibi gözüküyor. Kastı. Kaçmış ya. Çok vakit kaybettim. Şu drop'u ara. Bizim o mekan alanda. Burada alanda. Ne yapacağız? İki yer arasında kaldım. Burada mı kalsam, orada mı kalsam, ama oranın çatısı var daha. İyi geldi ama bana. O kar 98 severim. Scar'ı bırakmak lazım. Şunu at. Tamam ya, loot idare ediyor. O mekana mı alsam? Burada çatı yok. Çatılara çıkılabiliyor mu onu bilmiyorum.
Bir dakika, buggy'nin şeyine bassam çıkabilir miyim? Dur, buggy. Oh, oh, oh. Dostum, sinirli bir adama benziyorsun. Kardeşimiz gözükmüyor. Gördüm. Tepe bug'ı. Sevdiğimiz bir bug'tır. Abi adam tepe bug'ında ya. Bayağı kötü bir bug ya. Baksana orada ağaç var. Gitmiyor. Ay yeter ama kardeş. Oo, olmuyor ki böyle kardeş. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.